Evet, Ayşe'nin kendine olan güveni ve konuşmalarındaki iddiası en sonunda burada hepimize acaba annesinden gizli Ali görüşüyor mu fikrine kapıldık. O kadar şey ki.
Asla görüşmüyor. Hepsi yalan Seda Hanım. Engelli bile telefonu. Ama bu gece buluyor numaraları, başka numaralardan arıyor.
Bu ara aradın mı Ayşe'cim?
Arar o. Otelin numarasını bile vermiş.
Aramadım abla.
Aramadın mı?
Herkes otel arıyormuş Seda
Canın mı sıkkın
Yalan.
Hanım.
senin bugün?
Ben vermedim abla, yalan.
Senin canın mı sıkkın bugün?
Hı.
Ne oldu?
Biraz abla.
Bir şey öğrendin sen. Ne öğrendin bebeğim?
Havan aldın değil mi?
Ben de kalsın abla.
Hı.
Ali ile ilgili mutlaka ağladığına göre.
Ali ile ilgili değil abla. Başka bir şey.
Kayınvalidenle ilgili mi?
Değil.
Çocuklarım aldı Ali.
Ama onu sen anlatırdın her şeyi ya.
Ali çocuklarım aldı.
Ne oldu?
Değil.
Ne oldu ya?
Başka bir şey abla.
Ali'nin canlı yayına falan giriyor musun bu ara?
Yok, açmıyor.
Girer her yanı karıştırır Seda Hanım.
Açmıyor zaten abla. Canlı yayın açmıyor.
Açmıyor. Oo. Onu da kapattı demek.
Evet.
Kapattı. Aynen abla, açmıyor.
He?
3-4 gündür açmıyor.
Senin kafan niye karıştı?
Abla benim kafam bir şeyden dolayı karıştı.
Niye karıştı?
Kendi söylesin niye karıştığını Seda Hanım.
Vaz mı geçtin Ali'den?
Yok vazgeçmedim abla. Ali'mi kurtaracağım inşallah.
Vallahi Ali'yi sen kurtaramazsın. Ömrün gitmez Ali'yi kurtarmaya.
Ha, yine bir kurtarma operasyonu var.
Ha, Ali'yi kurtarmaya ömrün gitmez senin.
Birinden kurtardın. O mu devam ediyor yoksa başka biri mi?
O kişi devam ediyor abla.
Ha, onu öğrenmiş.
Ömrün gitmez senin Ali'yi kurtarmaya.
Ayşe nasıl öğreniyorsun bunları? Şaşırıyorum ya. Vallahi helal olsun. Nasıl öğrendin Ayşe?
Abla casuslarım sayesinde öğreniyorum.
Ne diyorlar? Esra ile devam mıymış?
Devammış da Ali'mi.
Vay.
Ha, ne korkutacak be?
Ali ne korkutacağım şey?
Ben de inanmıyorum böyle korkutma morkutma meselelerine inanmıyorum.
Ha.
Niye korkutsun ki? Ne diye korkutacak bir de? Daha önce de konuştuk.
İşte konuşuyor Seda Hanım. Ağzı var konuşuyor yani.
Geçen gün abla Ali başka birinin seslisindeydi. Geldi yazıyor yoruma. Ali benim hakkımda bir şey diyordu ama beni kötülemiyordu. Diyordu ki emir veriyor, çık çabuk sesliden, çık çık diyor, emir veriyor. Ben bile Ali'me emir vermiyordum. Ben bile Ali'min sözünü dinliyordum.
Ya sen kimsin diye mi buyuracaksın Ali?
Resmen Ali'mi eziyor.
Vay.
Korkutuyor.
Vay. Ali niye korksun da ya? Biri nerede, biri nerede? Ali niye korkacak da?
Diyor ki ben diyor Ali'min sözünden çıkmıyordum diyor.
He, çıkmadı da niye durmadı yanında ya?
Çıkmıyor.
Niye durmadı ya yanında?
Cevap ver, kayınvaliden diyor ki madem bu kadar kocasının sözünden çıkmıyordu da ne oldu şimdi diyor.
Ha, kocasını düşünüyordu da niye durmadı?
Bak dağıldı mı dağılıyor bu şu an dağınık.
Niye durmadı?
Ayşe, Zeynep Hanım diyor ki madem bu kadar kocasının sözünden çıkmıyordu da niye bu hale geldiler diyor.
Niye durmadı? Ha.
Ben abla aramıza nifak soktular. Hani o yüzden düzelteceğim inşallah.
Sen kendin soktun nifak. Kimse arana nifak sokmadı ki. Kendin soktun. Polis çağırı çağırı karakollara şikayet edeydi de kendin soktun.
Kendin ettin, kendin buldun.
Kendin gittin, kendin buldun. Gül gibi sarardın, soldun.
Öyle mi oldu?
Yok kurtaracağım inşallah abla Ali'yi.
Peki daha önce Ali'nin Cem demesinden dolayı bunu söyleyebiliyorum. Canlı yayında emir kipi mi kullandı? Emreder gibi Ali'ye çık mı dedi?
Aynen çık o sesliden çabuk dedi.
Senin gücüne mi gitti o?
Aynen abla.
Ali de dinleyip çıktı mı?
Ali konuşuyordu sonra bir ses tonu değişti sonra direkt çıktı.
Ama konuşmaya devam etmiş.
<coughs> İşte yani.
Yok sonra çıktı abla hani ses tonu bir değişti.
Attığında elbisesini bir tane gömleğini bile vermediler, babası giydi. Kardeşinin, bacısının kocasına giydirdi. Oğlumun bir tane gömleğini de vermediler o eşyayı sattıklarında.
Yalan.
Elbisesine de el koydular, vermediler.
Yalan abla.
Vallahi.
Eşyalar satılırken Ali'nin elbiselerine bile el mi koydular?
Elbiseler de gitti, elbiseler de vermediler çocuğa. Hah, öyle insanlar
Yalan.
Öyle mi yaptınız?
bunlar.
Yalan.
Kızgınlıktan mı?
Babanın sırtında gördük ya oğlanın kocayı, montunu bile ya.
Olabilir kız.
Yalan.
Ha.
Abla ben anlatabilir miyim o ev meselesi
Yalan söylüyor işte.
Evet.
nasıl oldu? Benim kız kardeşim çalışıyordu abla.
Heh.
Ya yeni evlendiği için işten çıkarmışlardı. Babam da bir senelik kirasını ödeyememişti. Biz o ara Alim'le yeni ev tutmuştuk.
Heh.
Kiramız 500 milyondu. 3 katlı villa tipi bir evdi. Birinci katta biz oturuyorduk. İkinci katta ev sahibimizin gelini oturuyordu.
500 milyon mu?
Benim oğlum abla o zaman 4 aylıktı.
5000 TL.
Yok 500 TL.
500 lira, 500.
500 TL. 500 milyon mu?
Ama oğlum
500 bin lira ya, 500.
500.
500 lira.
Hı hı.
500 lira. He.
Ama oğlum o zaman 4 aylıktı abla. 6-7 sene önce. Aynen. Ya sonra biz yeni tutmuştuk. 1,5 ay falan olmuştu o evi.
Heh.
Sonra Ali de dedi siz benim annem babamsınız. Ben size sahip çıkarım.
Hı hı.
Ben de sizin oğlunuzum. Ayşe de çalışsın dedi. Bizim yanımıza gelin dedi.
Tamam.
Sonra ben ailemle birlikte akşam eşyaları bir tanıdığımızın boş bir dükkanı var. Oraya bıraktık.
Tamam.
Gitti. Kayınvalidem Ali'yi doldurmuş. Ali mesaiye kaldım diye yalan söyledi bana.
Heh.
Bizim de 2 aylık birikmiş kira borcumuz vardı. Yani 1000 TL. Sonra Ali ile tartıştık. Tekrar annemgilin yanına gideceğim dedi Ali. Ben de benim ailem ortada kalmaması için şey yaptım. Hani Ali söz vermişti çünkü ben sahip çıktım diye.
Heh.
Ali ile tartıştık.
Uzaklaştırma aldım abla.
Hı.
O şekilde oldu abla.
Gezmeye gitmişler Seda Hanım. O da işten gelmiş, yemek yoğmuş. Hani yemek biz gezmeden geldik, tartışmışlar. Bu da polis çağırmış, uzaklaştırma aldıktan sonra eşyayı da sattılar. Elbisesini hiçbir şey vermediler. Cırbak çıktı geldi.
Öyle değil abla.
Ha, öyle işte.
Yalan. Hani gezmeye gitmedik. Benim Ali ile ikimizin tuttuğu evdeydik.
Ya senin gezdiğini biliyoruz ya.
Yalan.
Herkes de biliyor gezdiğinizi. Yapma gezmedik değil mi ya?
Yalan.
Gezmedin de yemeğini niye yapamadın?
Ve işte gezi yapmak karşısı yok ki.
Ben yapıyordum abla. Yalan yapıyordum.
Yok, yemek bulamamış diye saldırmış Ali senin üzerine.
Yemek yapmıyor bilmiyor ki. Yemek yapmayı bilmiyor ki yapsa.
Biliyorum abla.
Öyle mi?
Tabii.
Çocukları var bu kadının.
Yalan.
Annesi var, hazırlıyorsa hazırlıyor, hazırlamasa yok.
Yalan. Yalan uyduruyor abla.
Ben biliyorum seni.
Beni sırf kötülemek için yalan uyduruyor. İftira atıyor.
Kötülemen değil, doğruyu söylüyorum. Ben yalan söylemiyorum, olanı söylüyorum.
Ayşe, ütü yaptırdık, sınıfta kaldın.
Yalan söylüyor.
Evet.
Yalan söylüyor.
Temizliğe yanlış yerden başladın. Bir de yemek yaptıralım.
Yalan söylüyor.
Dedim ben sana Seda Hanım sarma sardığında bir sarsın dedim.
Yemek yaptıralım.
Bir sarma sarsın bakalım, bir sarabiliyor mu?
Efendim Zeynep Hanım?
Ali sarmayı sevmez abla.
Ne?
Kuru fasulyeyi sever Ali. Pirinç pilavı, kuru fasulye.
Vay Ali sarma hani öteye geçen diyordun ha.
Tamam, Ayşe'ye kuru fasulye pilav yaptırın.
Seda Hanım.
Olur mu?
Olur abla.
Ha, geçen diyordu Alim sarmayı sever, ayakkabısı 41 numara sayıyordu ya, şimdi niye sarmayı sevmezmiş Ali?
O karıştırdım yanlışlıkla, heyecan yaptım biraz.
He he he. Yalan söylüyorsun işte.
Ayakkabı numarasını da karıştırmışım o yüzden.
Kimle karıştırdın acaba?
Aynı temizliği yaptığın gibi onu da karıştırın.
Öyle mi? Efendim Şükran.
Zeynep ablacığım, birlikte olduğunuz süre içinde hiç sizin mutlu gününüz, iyi gününüz olmadı mı?
Olmadı.
Birlikte
Olmadı Ayşe, Şükran Hanım, olmadı.
gidip gelmeleriniz olmadı mı?
Ve ayrıldığında ben hiç evine gitmedim. Annen baban gelmeyecek dedi, bizi koymadı, gitmedik biz evlerine. Anası babası çıkmadı. Onun annesi babası bunların yanında durdu, biz hiç gitmedik.
Ondan öncesi birlikte.
Olmamış, olmamış. Anlaşamamışlar zaten.
Diyorum ki ne bak, geldi bir haftalık ortalığı darma duman etti. Bir haftalık.
Dünürler de anlaşamamış, bir türlü olmamış yani.
Bir haftalığa darma duman etti ortalığı.
Efendim Şadımancığım.
Zeynep Hanım'a sormak istiyorum. Zeynep Hanım, hiç olmadı olmadı deyip duruyorsun da bu çocuklar dünyaya geldiği zaman torunların hiç mutlu olmadın mı?
Bizim yanımıza, babası de doğurdu, bizim yanımızda değildi.
Ben onu anlatabilir miyim abla?
Hiç sarıp sarmalamadın mı onları?
Ya gittim ben, annesi saçını başını yolarım, senin işin ne hastanede dedi. Ben görmeden geri koydum geldim.
Ben
Vallahi.
O zaman Ayşe sen de çok büyük yanlıştasın.
yalan.
Ha.
Yalan abla. Ben onu baştan anlatabilir miyim abla?
Vallahi. Vallahi.
Evet.
Ali, biz Ali ile tartışmıştık. Kayınvalidemin yanındaydım o zaman. Ben kızıma hamileydim. Bir ayım kalmıştı benim. Ali dedi ki, ya sen annen geldi birkaç gün kafa dinle dedi. Sonra bir hafta sonra birkaç gün sonra gel dedi.
Ben aradım Ali'yi, mesaiye kaldım dedi. Sonra bir hafta üst üste aradım, telefonu kapalıydı. Ankara'da asker arkadaşımın yanındayım dedi. Yalan uydurdu bana. Antalya'daymış. Sonra benim ailem, ben sancı odasındayken doğuma gittiğimde kayınvalidem bile aramışlar ama gelmemişler.
Geldim ben hastaneye.
Yalan, gelmediler abla.
Vallahi gittim.
Doğumda gelmediler. Ben sancı odasındayken yoklarmış.
Gittim.
Geldim diyor kadın.
Gittim. Anana seni aradım hastanede bulamadım. Ananı aradım. Anan da dedi ki ne oradan çabuk git gelirsem saçını başını yolarım dedi. Ben de geliyorum seni dedim.
Ama ilk zamanda gelmedi abla. Ben sancı odasındayken gelmedi.
Sancı odasında ben ne öreceğim varıp da?
Sancı
Ne lazım? Ben çocuğu dışarıdan getirmedim.
Allah'ım. Tövbe yarabbim.
odasında ne yapsın kadın dediği gibi.
Abla ama ben çocuğumu dışarıdan getirmedim. Başka birisiyle yapmadım.
Ama kadın görmeye annen demiş ki gelme saçıl başını yolarım demiş kadıncağıza.
Yok öyle değil.
Vallahi öyle dedi Seda Hanım. Ya Seda Hanım ince bu yalan söylüyor bak.
Yalan.
Bir hafta bizde geldi, bir ay durdu bizim yanımızda. Bir haftalık ortalık attı. Babası benim oğlan sanayide çalışırdı. Beshaneye, hiç beshaneye bakmasını bilmeyen beshaneye gitti. Babası iş buldu. Orada 5 ay durdular. Biz hiç gitmedik.
Hı.
Tartışmışlar, jandarma gönder, jandarma gönder. Oradan iş yerinden çıkarttılar. Bu anası gitti, oğlum bizim evimize geldi. Oradan da anası de doğurdu çocuğunu.
Şimdi anladığım kadarıyla Ayşe sen evliliğin boyunca hep üzülmüşsün.
Ha.
Abla kayınvalidem yüzünden.
Hep üzüntüler çekmişsin.
Abla ben
Ha. Yalan söyleyince işte.
sonradan geldiği için annem o yüzden kızdı, almak istemedi.
Hayır hayır. Takılma. Sen evliliğin boyunca hep üzülmüşsün aslında.
Ben Alim'le mutluydum abla.
He. Niye bu jandarma gönderdin de işten attırdın ya?
Ben sürekli ailesi engel oluyordu. Telefonla dolduruyorlardı. Ali bana şiddet uygulamak zorunda kalıyordu.
Allah'ım sabır yarabbim.
Aslında Ali seni seviyordu mu diyorsun?
He.
Anan abla seviyordu.
Hı.
Sen onu
Ben de onu seviyorum abla.